Hayatınızı şu anda değerlendiren Allah değil mi? Ölümünüzde egemen olan Allah değil mi? Ölümle karşı karşıya geldiğinizde egemenlik bizdedir diyen şu sahte tanrıların hükmü geçerli olabiliyor mu? Ölüm döşeğine başınızı koyduğunuz zaman bir dakikalığına, bir saniyeliğine sizin ömrünüzü uzatabilen birileri var mı? Öyleyse Allah'tan başka tüm sahte tanrıların, tüm güçlerin, tüm sevilen sayılanların, tüm korkulanların, tüm reislerin hüküm ve yargılarının sadece bu dünyada geçerli olduğunu unutmamalıyız. Ne bu sahte tanrıların hükümleriyle ne de kendi heva ve heveslerinizle hükmetmeyin. Tüm hükümleriniz, tüm kararlarınız Allah'ın hükümlerine uygun olsun. Allah'ın hükümlerinin dışında da ne hak vardır ne de adalet vardır. Ve Allah için hakkı ve adaleti omuzlamış bir ümmet olmadıkça da hakkın ayakta tutulması da asla mümkün olmayacaktır.